Size gece sürprizi yapayım dedim. Bugün aklınızdaki kişi videosu atmamıştım. Hadi o zaman bakalım mı aklınızdaki kişiler sizin hakkınızda ne düşünüyorlar? Katina. Ve diyor ki Nil Nehri. Nil Nehri Hazreti Musa'nın zaferiydi. Bu demektir ki senin de zaferin olacak güzel kardeşim. Neyde zaferin olacak sana göstereceğim şimdi. Eren Evliya kartıyla Nil Nehri, ortada da valide. Kötü enerji, kötü insanlar, kötülük yapmak isteyen art niyetli kişiler üzerinde zaferiniz, yenilik, yeni kapı ve yeni fırsatlar. Olumsuzluklar yaşatılabilir. Yıkım, ayrılık yaşatılmak istenebilir. Tutku var. Arkadaşlar bunları toparlayacağım. Bir değişik bir açılım geldi. Bir saniye. Şimdi üçlü ilişki yaşıyor çoğunuz, tamam mı? Çünkü kıskançlıklara maruz kalıyorsunuz. Aile konuları, üçüncü kişiler aradan çıkıyorlar bu arada. Bu kişi flörtöz bir enerjide olmuş olabilir. Size dürüst olmamış olabilir. Yalan da söylemiş olabilir. Ama bunlar bitecek. Bakalım şimdi iyi yönde mi olacak, kötü yönde mi? Değişecek ve düzelecek olarak gözüküyor. Çiçekler kartı. Mutluluğu yakalayacaksınız. Kalbine bakmak istiyorum. Ne diyecek diyor. Dürüst olmadım ama asla da seni kaybetmek istemiyorum. Zafer de senin olacak. Mesaj, iletişim gerçekleşecek. Tutkusu var. Güvenmiyorsun. Kendine daha çok güveniyorsun. Maşallahın var ama bir yandan da bekliyorsun. Yıldız kartı. Onun için değerlisin. Senden iyisini bulacak bak. Elmas kadar değerlisin hem de onun için. Çocuk ruhlu ya da çocuk enerjisinde birisi olabilirsin. Şimdi ben başka bir deste almak istiyorum. Bakalım Katina biraz abuk sabuk cevaplar verdi bize. Ee, sihirli karot tarotumu alalım. Sihirli tarot. Bakalım. Aranızdaki bağ kadersele doğru gidiyor. Kaderler birleşiyor. Ee, şeytan kartı ters geldi. Kutlama kartı düz geldi. Bakın. Şeytan kartı ters, kutlama kartı düz. Pardon. Büyücü kartı ters. Az önce büyücü kartı gelmişti, hatırlıyor musunuz? Ters. Kutlama kartı düz ve tekrardan geriye dönen ve barışan. Bu kişinin yükleri var. Ya ailevi yükleri var ya da sorunları var arkadaşlar. Ondan dolayı böyle yapıyor ama sizi seviyor. Merak etmeyin, dengeleri de sağlayacak, tamamlanma yaşayacaksınız. Burada bir mahkemesel durum gerçekleşebilir. Dilekleriniz gerçekleşecek. Nasıl istiyorsanız öyle olacak diye düşünüyorum. Çünkü imparatoriçe enerjisindesin ya da imparator enerjisindesin. Yani arkadaşım sen karşıdaki insan için çok değerlisin.
Aile, aile. Aile ile senin aranda kalıyor. Ama güç senden yana. Merak etme. Bak, yıldız kartıyla birlikte güç kartın. Gördün mü? Bazı yalanlar mecburen söylemek zorunda kalıyor aile yüzünden. Çünkü arkasından işler çevriliyor, ona kötülük yapılıyor. Para. Bu kişiden para da isteniliyor olabilir. Birli bir vadeye kadar bu kişinin aileyle alakalı bazı yaşayacağı durumlar söz konusu. Bir e, aşıklar kartı size duyguları var. E, birbirinizi seviyorsunuz. Ama dediğim gibi sorunlar ve problemler yaşatılmak istenilebilir. Bu kişi ne yapacağını çok iyi biliyor bence. Çok iyi biliyor. Önce parasını, gücünü eline almaya çalışıyor. Sonra da sizinle mutluluğu yakalamak istiyor. Siz zaten maddi olarak çok iyi yerlere gelecek olan bir insansınız ve bu kişi sizi hayatında her anlamda istediğini bilin. Aşıklar kartı da geldi, daha ne diyelim. Peki melek kartlarımı elime alayım. Diyeyim ki of, şarjım az önce canlı yayın yaptık Instagram'da, şarjımı yedi. Hadi bakalım. Hii, Aşıklar kartı. <laughs> Siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Sevgili aldık, kabul ettik diyen herkesin hayatında bu güzel enerji aktifleşsin inşallah. Hadi şimdi dileğinizi tutun. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Dileğinizi tutun. Ben kartlarınızı seçiyorum. Bir tane daha alıyorum. Tamamdır. <laughs> Çok güzel ya. Aşk. Üzülme, sıkılma. Sessiz kal. Aşk seninle. Merak etme. E, aşk geldi. Hadi bakalım para için alalım bir tane. Sevgi paydasında kal. Ee, enerjini yüksek tut ve yüreğindeki işi yap dedi para konusuyla alakalı. Güzellikler seninle olacak. Peki sağlıkla alakalı ne gelecek diye soralım. Yepyeni bir dünya, yepyeni bir hayat. Sağlıkla alakalı çok farklı bir değişim olacak. Köklü bir değişim olacak. Ee, ameliyat olabilirsin ya da bir organın alınabilir. Ya da e, komple bir değişime gidebilirsin. E, yani bir hastalık X diyelim, hastalık Y, e, buradan buraya geçiş, değişim. Ya da e, bir tane kart alayım. E, çok ciddi hastalığı olanlar varsa e, sıfırlanma ve resetlenme geldi hayatında. Ve e, maddi olarak da bazı harcamalarınız fazla olabilir bu sağlık problemine. Bu konuyla alakalı da bir adım atacaksınız. E, sonuç diyelim hastalıkla alakalı. Sabır ve zaman. Geçmiş geçmişte kalması. Ben e, hastalıkla alakalı başka da bir şey söylemek istemiyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.